Herkese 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 herkese. Evet, yine ben. Ne, ne yani, başka seçeneğiniz yok. Bugünkü oyunumuz Deniz Kronikleri ve anladığım kadarıyla denizdeyiz. <laughs> Neyse, umarım normal bir oyun olur. Uçan bir balina mı o? Ben niye domaldım bir anda, ne oluyor ya? Evet.
Yep, that's me. You probably wonder.
Ben balık mıyım? A Evet, bu çok tuhaf bir oyun olacak. Oha, denize bak. Yemin ediyorum şu an kendimi denizde gibi hissettim ha. Deniz aşırı kaliteli. Elimle ateş ediyormuş gibi yapabiliyorum. E bu ne işimi görecek şimdi benim? Aa, bu şey değil mi? Martı'ya ateş edebiliyor muyum? Katilim. Martı katiliyim. Oğuz Alper Öktem abi bu videoyu görmesin ne olur. Ama gerçekten ateş ettiğimi bilmiyordu. Baksana, yerine koyarken diye ses çıkıyor, bak izle. Elimi silaha döndürmüşüm. Cyberpunk'ta mı yaşıyorum yoksa korsan mıyım sadece belli değil. Şimdi burada bir şişemiz var. Çıkmıyor. Evet, en mantıklısı. Ne yazıyor? Kovayla ipi bağla. Sonra gemiden aşağı mı sarkıt diyor. Tamam. Hoşuma gitmiyor. Sen niye bu kadar can sıkıcısın ya? <laughs> Bu, bu adam depresyonda mı? Niye böyle konuşuyor? Abi bir tane daha. Den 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 den. Ne oluyor? Anlıyoruz ki bundan sonra T N T taşıyan hamam böceklerini almıyoruz. Tamam, ipimiz burada. Aa, para. Şimdi kova bulmam lazım. Görmüştüm ben burada kovayı. Burger yiyen hamam böceği. Den, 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 den. Bunu da alınca umarım obez olmam. Kovamız da burada. Ben şimdi bunu niye denizden aşağı sarkıtmak zorundayım yani? Amacımız ne? Ha, kaptanla konuşmam gerekiyor. Tamam, konuşuyorum. Abi nasıl bağlanıyor? Abi dur! E ne olacak şimdi? Ben niye her yeri bin dokuz yüz seksenlerin televizyonu gibi görüyorum? Aha. Ne oluyor lan? Merhaba. Beni yemeyeceksin değil mi? Aa, şeyimi almış. Yedi mi? Abi dolandırılıyorum ben şu an bu yengeç tarafından. Sen parayı ne yapacaksın <laughs> aşağıda ya? Ha, buraya takacakmışım. E ile takacakmış, tamam. Hı hı. Oh shit. Abi dur, tamam, pardon, özür dilerim. Kafana kova atmak istemiyordum. Bana ne oldu bir anda? Niye buraya ışınlandım? Ve benim niye pantolona ihtiyacım var? Ahtapotla değişik değişik şeyler mi yap? Tövbe estağfurullah. Buna dokunabiliyorum. Ne oluyor lan? Niye bir anda buraya ışınlandım? Abi biz ahtapota bir şey mi yaptık? Ahtapotun neyi var? Knockout etmişiz <laughs> ahtapotu. Bir de üstüne yemeğe hazırlanıyoruz. Aha bu bu C dört değil değil mi üstündeki? Allah'ım alıyorum ama umarım patlamam yine ya. Tamam tamam tamam. Ee, kaptanla burada mı görüşecektik? Bu nedir? Kitabı kapat ve yerine koy. Ee, pardon. Tamam. Birileri bu kitaba dokunmamı <laughs> istemiyor. Tamam, yerine koydum. Koyamadım. Aa, para. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Oo, kaptanın da parası.
Lan. Ben niye kaptana benziyorum? <laughs> Salak. Nereye düştü bu şimdi? Kaptan benden niye kaçmaya çalışıyor, ben onu anlamadım ya. Lan sen nesin be? <laughs> Kolun niye şişmiş lan senin?
Hi, my name is.
Abi bu, bu adamın koluna ne olmuş? <laughs> Kolu çok büyük olduğu için hareket edemiyor artık.
Thank you. Now I'm in two D.
Yemin ediyorum bilerek yapmadım.
If you need help,
Burası neresi lan böyle? Kumarhane mi? Kumarbaz hamam böceği. <laughs> Evet arkadaşlar, kumar oynamayın. Merhaba. Bu. Bu.
don't do it.
Yapacağım.
Don't do it.
Yapacağım. Hayır. Pop'u geri getir. Pop'u geri getir. Abi sen çok şey istiyorsun ama ya. dokuz. Pop niye bu kadar pahalı? Bu arada şey, ilaç falan yok muydu ya bunun eli için? Yazık, adam böyle kalmış. Hop. Evet, mükemmel. Satanist mi bu şimdi? <laughs> Niye etrafında çember var? Geçebilir miyim? Ama ben geçmek istiyorum. Elimdekinin sadece bir parmak olmadığını biliyorsun değil mi? Bak, kimseye zarar vermek istemiyorum, o yüzden şöyle soldan geçeceğim. Abo. Tamam da niye böyle bir düzenek yapıyorum ben? Kokonat mı bu? Tamam. Sonra da bir tane ip. İpimiz vardı şurada. Okey. Ne yapıyorum? Ne oldu bana? Niye çıkamıyorum buradan? Evet. Ne bekliyordum ki? Lan ne oluyor? Yengeç jumpscare yedim. <laughs> Abi yengeç niye <laughs> bot kullanıyor? Parmağın varken shotgun'a ne gerek var ki? Tamam şaka yaptım, geri verin. Abi biz niye bir anda ışınlanıyoruz bir yerlere? Ben anlamadım ya. Aha. Yolculuk arkadaşı. Bu kadar iple ne yapacaksın sen? <laughs> Merhaba arkadaş. Seni buralarda görmeyeli uzun zaman oldu. Sana harita verebilirim ama teknendeki bir eşya karşılığında.
Hmm.
<laughs> İpi alacağım. İple <laughs> ne yapacaksın ya? Ne diyor? Kürek kullanmayın.
Please stop it.
Hayır.
I said stop.
Hayır, durmayacağım. Gözünden de kazıyım. Belki gözüne saklamışsındır. Lan. Dikkat et. Dikkat et demiştim. Hop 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 hop. Ama kendin yaptın, ben yapmadım ki. Diğer gözüne gelecek. Diğer gözüne gözüne gelecek.
Ne oluyor şimdi burada? Bu ne oğlum? Teknemde niye ölü koca götlü bir mailci var? Polis bey en şüpheli adam. Günaydın dedektif. Burada vahim bir durumumuz var. Dört cinayet davası, kurbanlar ve cinayetlerin failleri belirsiz. Bu cinayetleri çöz ve bana rapor ver. Biri öyle bir vurulmuş ki buradan mükemmel e, ayakkabıları bile çıkmış maalesef. Abi bu caniliği kim yapmış olabilir ya? Hani özellikle kalça kısmından <laughs> dört kere niye vurmuş çok merak ediyorum. Burada başka kimsenin silahı olmadığı için kopu seçiyorum. Evet, bazı meyvelerin kabuğuyla yenmemesi gerektiğini burada da anladık. Yanlışlıkla soru işaretine bastım. Tamam dur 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 anladım anladım anladım. Bir, bir tane kaldı. Yani Dan'ın bütün eşyaları, özellikle bu bahçe küreği yerinde duruyordu. Ee, benim de bahçe küreğim yerinde duruyor. O zaman bu kendi kendini mi öldürdü? Kimin tarafından o zaman, kimin? Pop tarafından mı öldürüldü acaba? <laughs> Bütün cinayetler çözüldü. Herhangi bir ödül var mı? Ödül mü? Pardon. Pa- pa- pardon pardon. Pa- Bu okyanustaki balıklar niye bu kadar cimri ya? Aha. mister Yengeç merhaba. Görüyorum ki oyunu bitiriyorsun ha. Bir sonraki oyuncular için gemiyi toparlamama yardım edebilir misin? Lan kafa. <laughs> Abi bunu senin yapman gerekmiyor mu ya? Benim işim değil bu. Ve don ne alaka? <laughs> Don ne alaka? Herkes hazır mı? Lan o yengeç yaşıyor muymuş? Bu da neydi böyle? Neden böyleydi? Neden hoşuma gitti? Gram bir şey anlamadım. <laughs>